Herkese merhabalar. Bugün yine hep beraber sizlerle yine dalışın bir konusu olan ve önemli konularından biri olan dalışta nitrox'la ilgili bazı bilgiler ve gözlemlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle nitrox nedir? Nerede kullanılır? Niçin kullanılır? Bunların üzerinde biraz durmak istiyorum. Nitrox kelime anlamı belki görmüşsünüzdür. Bazen tüplerin üzerinde EAN yazar. EAN, Enriched Air Nitrox'tur bunun açılımı. Bu zenginleştirilmiş hava ile dalış demektir. Peki nedir bu zenginleştirilmiş hava? Bilindiği üzere havada %79 nitrojen ve %21 oksijen vardır. Tabi bunların küsuratı vardır ama biz bunları yuvarlatarak bu şekilde alıyoruz. Nitrox dalışına geçtiğiniz zaman özellikle belki duymuşsundur işte %32, %29, 30, bunlar oksijeni %21'in üzerinde olup daha fazla oksijen konup nitrojeni düşürülmüş karışımlardır. Yani %32 bir nitroxla dalıyorsanız nitrojeniniz %79'dan %68'e düşer. Peki bunun bize yararı nedir? Bunun tabii ki dalışta aslında çok yararı var. Bir tanesi bünyeyi yormaz, daha yüksek oksijen soluduğunuz için dalışlardan daha dinç çıkarsınız. Ağız kuruluğu yapmaz. Çünkü normal hava dalışlarında kompresör dışarıdaki nemi arındırıp tüpe bastığı için dikkat ederseniz dalıştan dışarı çıktığınızda ağzınız kuru çıkar. Nitrox'ta pek öyle olmaz. Daha nemli çıkarsınız. Dediğim gibi daha zinde olur. Non-dekompresyon limitleriniz daha uzar. Yani örnek vermek gerekirse 30 metreye iniyorsanız ve 30 metrede size normal hava dalışlarında tablo 13-14 dakika non-dekompresyon limiti veriyorsa %32'lik bir nitrox'la daldığınız zaman bu 17-20 dakikalara çıkacaktır ki bu iyi bir süredir. Yani orada kalabileceğiniz maksimum dekompresyonsuz süre. Özellikle tekne turlarında, yurt dışında tekne konaklamalı turlara gittiğiniz zaman günde 3-4 dalış ve bunu haftaya vurduğunuz zaman 20 dalış yaptığınız zaman dalışlarınızı nitrox'la yapmayı tercih edin. Neden derseniz nitrox bir kere sizin vücudunuzda birikecek olan nitrojen, rezidüel nitrojen oranınızı da düşürecektir. Çünkü her gün 3-4 dalış, her gün 3-4 dalış havayla yaptığınız zaman ve dalışları 45-50 dakika gibi ortalama bir süreye vurursanız ve daha da fazla, bu vücudunuzda fazla bir azot birikmesi demektir. Ama nitrox bunu nispeten daha düşürecektir ve daha sağlıklı olacaktır. Bir diğer husus, önemli husus, özellikle teknede bu dolumlar yapıldığı zaman tekne lideri ya da arkadaşınız diyebilir ki al işte tüp hazır, bunda %32 nitrox var. Siz bunu tekrar bir oksijen analizatörü dediğimiz bir analizatörle tekrar test etmeden dalmayın. Çünkü siz o veriyi bilgisayarınıza girmeniz gerekiyor. 29 ise 29, 30 ise 30, 31 ise 32 ise 32. Bunu bilgisayarınızın gaz girişimine girip bilgisayarın nitrox moduna almanız gerekiyor ki size o tabloyu versin. Yani onu yapmazsanız bilgisayar bunu hava olarak algılayıp sizi hava olarak daldıracaktır. Ama siz örneğin %32 soluyacağınız için aşağıda ya da öyle bir tüple dalıyorsanız hava şeyiniz, dekompresyon tablolarınız değişecektir. Dolayısıyla bunu, o veriyi aldıktan sonra bilgisayarınıza girmeniz gerekiyor. Ölçüm yaparken de çeşit çeşit oksijen analizatörleri var. Tüpün birinci kademesine yerleştirip tüpün vanasını birden açmayın. Bu oksijen analizatörünü bozacaktır. Öncelikle oksijen analizatörünün ağzı yuvarlaktır. Tüpün birinci kademe O-ringin olduğu yere hafif dayayın ve vanayı hafifçe açın. Bu tss sesi duyduğunuzda oksijen analizatörü saymaya başlar. Biraz daha açın ve bırakın. Bekleyin, o veri ne zaman sabitlenirse o tüpün içindeki oksijen miktarını gösterir. Bunlar küsuratlı olabilir. Atıyorum 29.7 çıktı analizatörde. Bu 30 olarak alabilirsiniz. Çünkü 29.7 zaten bilgisayara bu veriyi giremezsiniz. Ama 29.4 çıktı. Bunu 30 yapmayın, 29'da tutun. Tabii ki sportif limitler içinde konuşuyorum. Sizin yapacağınız dalışları çok fazla etkilemeyecektir bu. Yani 29, 30 çok arada büyük bir oynama olmaz. Zaten teknedeki verilecek olan veriler de genelde bu civardadır. 29, 30, 31 bunun üzerine pek çıkmaz teknedeki oranlar. Sportif oranlardır ve dalış bilgisayarınızın oksijen parsiyel değerini 1.4 olarak ayarlayın. Bunu 1.6 olarak da alabilirsiniz ama daha sağlıklı olması için 1.4 olarak hesaplayın. Zaten yüzdeliği de ve parsiyel değerine böldüğünüz zaman size zaten MOD dediğimiz maksimum operational depth denilen maksimum derinliği size verecektir. Bunu da tüpünüzün üzerine isterseniz yazabilirsiniz bir bantla. Bir böyle bant yapıştırıp işte EAN 0.32 maksimum operational depth MOD işte atıyorum 32 metre. Neyse.
Bu da size bir veri verir. Ama sportif dalışlarda genelde bunu pek yapmıyorlar. Bu daha teknik dalışlarda birden fazla tüp taşıma ve oksijen oranları 40'ın üzerinde olduğu için mecbur olarak dalıcılar bunu yazması gerekiyor. Nerede, hangi tüpte, hangi oksijeni soluyacakları için hangi derinliklerde dalıcı bunu bilmesi gerekiyor. Ama sportif amaçlı Nitrox'ta buna pek gerek yok. Ben sadece bir yan bilgi olarak verdim. Hani siz isterseniz yazabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi verilen operasyonel derinliğin altına inmemeye bakın. Çünkü yararları olduğu kadar da oksijen zehirlenmesi yaşama ihtimaliniz olur. Yani atıyorum maksimum operasyonel deptiniz 30-32 metre ise gidip bununla 40-45 metrelere inmeyin. Çünkü oksijen zehirlenmesi geçirirsiniz. Çünkü o zaman ne oluyor? Oksijenin kısmi basıncı yükseliyor. Yani 1.6'lara geçiyor. Şimdi hesap yapmadan söylüyorum. Bu da dolayısıyla size zarar verecektir. O yüzden verilen değerler içinde kalın. Çünkü buradaki amaç şu: dipte fazla kalmak, daha az yorgunluk hissetmek ve repetitif dalışlar yaptığınız için vücudun rezidüel nitrojenini düşürmek. O yüzden nitrox yararlı bir dalış türüdür. Ve dediğim gibi her ne olursa olsun dalmadan evvel tüpünüzün içindeki oksijen miktarını analizatörle kontrol edip o şekilde dalın. Kimsenin söylediğine güvenmeyin demiyorum ama bu bir alışkanlık haline gelmesi gerekir. Çünkü yanlış da olabilir. İnsanlık hali. O yüzden siz o zaman yanlış veri girersiniz bilgisayarınıza ve yanlış bir tabloyla karşılaşırsınız. Sıkıntı olur. O yüzden tüpü aldıktan sonra hemen ölçün. Çok kısa bir şeydir o. Bilin, bilgisayarınıza girin. O şekilde de dalışınızı yapın. Benim Nitrox'la ilgili söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.